Arkadaşlar merhaba. Bu akşam da bir Xiaomi hoparlörümüzle sizlerleyiz. Cihazı mor siteden aldık diyemeyeceğim bu sefer. Turuncu siteden aldık her zamanki gibi. Mor sitedeki fiyatıyla aralarında sanırım 100 liralık bir fark vardı. Bunu biliyorsunuz, bunun küçüğü ve büyüğü olmak üzere iki modeli var. Bu büyük olan model, yani 30 wattlık model. Flip 6'ya eşdeğer, yani ona rakip olarak çıkmış bir model. Xiaomi'nin taşınabilir hoparlörü. Şimdi burada bir takım bilgiler yazıyor zaten. 30 watt, birden çok cihazı bağlayabiliyorsunuz. IP68, yani su geçirmiyor, toz geçirmiyor gibi. Bir de 12 saatlik bir pil ömrü olduğunu yazıyor. Şimdi bizim asıl amacımız inceleme videosunu zaten sonra yapacağız. Şu an bir kutu açılışı videosuyla sizlerleyim. Hemen şuradan hızlıca açayım. Baloncuklu bir poşet de geldi burada. Korunaklı geldi. Satıcısı zaten iyi yorum almıştı. Bunda da iyi yorumunu koruyor. Sapasağlam iletildi. Ama burada tek olumsuz olarak belirteceğim arkadaşlar, turuncu sitenin teslimatı evet çok hızlı. Fakat mesela bugün saat zaten göreceksiniz 10.38, az önce geldi. İnsanları bu kadar çalıştırmamamız lazım. Yani yazıktır. Veya bu saatlerde kargonuz geliyorsa taşıyan arkadaşı da mutlu etmek için en azından bir bahşiş verebilirsiniz. Tabii size kalmış. Burada bir kablomuz var. Type-C. Başka da kutuda bir şeyimiz yok. Bu Type-C'yi kenara ayırıyoruz. Bir kitapçığımız vardı. Kutunun devamı boş. Ve zaten hoparlörümüz çıkıyor. Paketi açılmamıştı. Hasar görmemişti. Ufak ezilmeler dışında. O da zaten kutuda sadece. Bunu hemen şöyle yırtalım hatta. Kırmızı modelini aldık. Siyahından açıkçası 100 lira düşük. Mavisiyle aynı fiyattı. 3 rengi var. Materyali plastik veya örme diyemeyeceğim, değişik bir materyal. Hemen burada girişimiz var. Type-C seri numarası var. Orijinalinden şüphe etmiyorum. Dolayısıyla bu kadar incelememize gerek yok. Altı, üstü, hatta şöyle çevirelim cihazı. Doğru düzgün olsun. Pasif radyatörü bu kenarda da var. Dik veya çapraz olarak ses kalitesinde değişme olmuyor. Bunun inceleme videolarında tabii ki bakmıştım. Artı eksi ve çalma tuşumuz var. Şimdi kutumuzun içine çıkan bunlar arkadaşlar. Bu videonun devamını inceleme videosuyla taçlandıracağım. Şimdilik bizden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.